Arkadaşlar, bugün sizin için bayağı şeyler yaptık. Ee, bayağı şeyler denedik falan. Pekleri bayağı iyi biriktirdim. Paramı biriktirdim. Önceki videoda ikon dedim. İkon paketi açıyorum. Şeyde. Arkadaşlar play geldi ama. Şimdi ilk önce şöyle başlayalım. Şu peklerle başladık. Evet, bundan ne geldi? Oha, ikinden güzel bir şey geldi lan. Oha. İsterdim yani böyle bir şey olmasını. Bir dakika. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar sesimde bir problem var. O yüzden yani o kadar kötü anlamayın. Ne çıktı? İspanya stoper. Ya. Ya hayallerim yıkıldı ya. Almanya orta saha kim? İlkay Gündoğan. Bundan ne çıktı? Almanya defansif orta saha değil. Pardon, karıştırdım. Arkadaşlar burada işime yaramayanları satıyorum. Aha, Totti. Fransa. Santrafor. Oo, Kylian Mbappe. Oh, çüş. Çüş. <laughs> Tamam, Robertson geldi. Ulan ben şansıma tüküreyim. Nasıl bir şansım var benim? Bu videoda var ya, şansımız bence yaver gidecek. Zaten şu an gidiyordu. Rafael. Timo Werner falan çıktı, sattım onları. Evet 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 evet. Bundan ne çıktı? Evet, Haaland'ımız hayırlı olsun. Ki ben Haaland'cı değilim, ben Mbappe'ciyim. Buraya geçtim direkt, Macaristan'da zaten. İtalya. Santrafor Immobile. Tamam tamam, güzel şeyler çıkabilir. Tamam, bir kere oynamaz. Evet, buna geldi Arjantin sağ kanat Messi. Bu arada Messi'nin çıkması güzel oldu. Sağ kanadın yoktu. Modric çıkmış ve alamıyorum. Ve Kimmich. Okumuyorum çünkü ben ee, S M kullanıyorum. Defansif orta saha kullanmıyorum artık. Zinedine Zidane çıktığından beri yani ben onu kullanmıyorum.
Evet, devam devam devam. Ya artık tüküreceğim reklamını. Tüküreceğim artık şu reklamlara. Evet, stoper ve Immogunki. Immobigun. <laughs> Immogunki. Hayır, ben söyleyeceğim cümleye tüküreyim. Emiliano. Boş ver zaten, Emiliano Martinez bende var. Evet. Büyük pakete de gelelim. İkon. Macaristan forvet arkası Puskas. Senin. Evet. Devam devam devam. Bundan ne çıktı? Bir tek Icardi'yi alacağım bunu. Bundan ne geldi? Courtois. Güzel o zaman Courtois geldi. Hayır. Ana. İngiltere. S M. Ve Jadon Sancho. Kullanmam ki ya. İşime yaramaz zaten. Dine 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 zinah var. Ter Stegen. Bu arada merak edenler varsa benim kalecim ne uyar? İtalya, Santrafor. Oğlum Immobile çıktı ya. Immobile vermeyin artık. Griezmann bak güzel. Kroos'u da alamıyorum, hayır. Şunu açamadım artık. Kimpembe bak bunu alırım. Ederson zaten var. Onunu. Kim? Jamal Musiala. Ulan bu video ne şanslı gidiyor be aga. Önceki videonun yani tam tersi gibi bir şey oldu lan bu. Sen Nkunku sat gitsin. Ama birazcık şunu aşağı.
Ee, bir dört yüz bin kalma şu yandaki pack'ten açacağım. Evet, bir tane daha açalım. Hollanda orta saha Roma Wijnaldum. O Usman'a Dembele burada Messi çıktı lan bugün. Şimdi fark ettim. Ne çıktı? İtalya, forvet arkası ve Zaniolo. İki G S'den gitmiş ya. İtalya, stoper ve Bonucci. Ha, bu çıkmış ya. Doğru, dört yüz bin kalma şu seksen beşlikten açacağım. elli bin, dört yüz elli bin kalma şu artı seksen beşten açacağım. Ee, diğerinden ne Totti pik yapacağım. Ba- Gökten boktan bir şeyler geldi. Hollanda S M tamam. Tamam. <coughs> Yani şaşırmadım zaten var Mbappe bende. Denis Suarez. Ona geldi. Ve bir dakika, ben bir tane daha maç atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, sezonu bitirmek zorunda kaldım. Başka bir sezon, o yüzden yeni bir tane daha pekim daha geldi. Ne geldi? Belki bir şey geldi eminim. O Dünya Kupası. Fransa. Forvet arkası. Benzema zannettim. Hayallerimi yıktın be Nkunku. Olsun, hiç çoktan iyidir. Gidelim şundan bir tane yapalım. O Valencia al gitsin. Al. Evet. Onunu. Portekiz milli takımı Ronaldo bile.
Ne geldi? Bruno Fernandes'i alalım. Sağ, sağ orta saha. Bu işi oynamaya devam ya. Ne geldi? Ne geldi? <coughs> Sizin ben bip. Hayır, Verratti niye iki diyor ya? Olsun bu arada arkadaşlar, bu videoda bayağı şeyler çıkarttık. Yani bu video hayallerimi yani kötü değil yani mutluyum.
Son yıllarda Türkiye'de beş saniye.
Mutluydum ama e, şu <laughs> reklamlar hariç mutluydum. Evet, paramızı son damlasına kadar harcayalım. Norveç santrafor gene Haaland geldi. Evet, şimdi spin yapalım. Belki buradan yine bir şey gelir. Yok. Evet arkadaşlar, az önce bir oyun çökmesi yaşandı. Evet, şimdi burada bir spin yapalım. Ne geldi? Bence kötü bir şey geldi. Bir daha bir şey gelmedi aslında ama idare eder. İyi bir peke benzemiyor ama zaten o kadar iyi bir pek de değil. Bence bundan bok gibi bir şey çıkacak. Görelim. Ne dedim ben? Yani ne dedim? Yani mesela bak ben şimdi bir tane daha açacağım. Reklam senin ananın. Durdurmayacağım lan bu sefer kaydı. Sıkıldım artık şu kaydı durdurmaktan. Yani. Sonra. Hadi tüküreceğim artık şu reklamlara be. Evet, bundan da doğru düzgün bir şey gelmedi. Görüyoruz. Bundan bok gibi bir şey gelecek eminim. İngiltere sol kanat Foden.
Evet, bu video bu kadar diyeceğim de bir tane şey mi yapsak be? Şu kadroyu bir ayarlayalım ya. Şimdi çıkardıklarımızla şu kadroyu ayarlayalım. Şimdi ilk önce buraya bir Messi alalım. Messi'miz var nasılsa. Lewandowski'yi çıkartmıştım, onu kullanıyordum Mbappe yerine. Şimdi yine Mbappe geç kullanacağım ama doksan yedilik bu sefer. O, oha, bir tane Portekiz milli takımı, bir tane de şeyim var doğru. Ronaldo. Acaba Ronaldo mu kullansam lan? Van Persie de var lan. O kanada bir şey yapmayacağım. Şu De Bruyne'nin yanına bir şey koyabilir miyiz? Yani koymak istemiyorum ama yerine bir şey. Yani koyabilirsek zaten yani ancak onu koyarız. Sol bekleri zaten ben bunu kullanıyorum. Nuno Mendes'i kart görünüşünden dolayı. Yoksa giderdim. Robertson kullanırdım hadi. Heh, kaleciye gelelim. Arkadaşlar kalecimiz kim olsun? Oğlum gene bir şey geçememiş lan. Courtois gelmiş. <coughs> Aga bak ben bu oyunlarda hiç Courtois kullanmadım. O yüzden Courtois kullanacağım. Evet arkadaşlar, kadromun yeni hali bu. Yani ben beğendim. Siz de beğenmişsinizdir umarım. Videonun herhangi bir bok gibi olmuş olabilir. Ona bir şey demeyin. Burnum akıyor lan. Delireceğim. Neyse arkadaşlar. Ee, muhtemelen bugün yine bir tane daha video atabilirim. Belki bir ihtimal. Ee, yarın da atabilirim bilmiyorum. İşte görüşürüz artık. Atarım bir gün ya. Ama o gün iki tane ikon paketi artı üç buçuk milyon olacak yani. bir buçuk milyon artacak. Onlarla da pek falan açacağız. Yani iki tane pek açacağız öyle ikondan. Diğer şöyle sezon ödüllerinden falan filan derken yani bayağı bir yine paket biriktireceğim bu sefer otuz kırk tane. Evet arkadaşlar, bu video bugün bu kadardı şimdilik. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beni unutmayın. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.